Çek. Bas bas bas. Dik çık. Sık sık sık.
Hatice mücadele, Hatice mücadele.
Fırla fırla.
Bas bas bas. Mücadele. Hatice bir sonraki penaltı. Kafaya futbol topunu kapatıyor musun?
Sık.
Bekle kızım.
Haydi yüksek.
Haydi hırslı.
Haydi Ayça sağlam.
Acele etme. Erken zıplamak yok. İyice açıl.
Sık.
Bekle bekle bekle. Aferin sana ya. Helal.
Çek çek çek. Fırla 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 fırla. Çok iyi.
Şaşır. Hani Adil. Adil var ya.
Ben de bu okuldan mezun oldum. Hepinizi bir spor yapmaya, ileride başarılı bir sporcu olmaya, bu ülkeyi temsil etmeye davet ediyorum. Eğer yakınınızda bir imkanınız varsa bireysel sporlara gidebilirsiniz. İleride emin olun işinize yarayacaktır. Şu an belki de önünüzü göremiyorsunuzdur ama ileride çok çok faydasını görürsünüz.
Abla iki yüz yaptı. O kadar da çıkmaz diye. Gördüm. Hayır. Hayır. Evet.
Ben Gazi Mustafa Kemal İlkokulu'nda okuyorken mendil kapmaca, kaleli yakan top turnuvaları yapılıyordu. O sıra ben de orada oynuyordum, turnuvalara katılıyordum. Hareketli bir çocuktum zaten, aktif bir çocuktum. Ee, antrenörüm Ahmet Temel turnuvalarda hakemdi. Beni çağırdı, e, başlar mısın dedi. Beden eğitimi öğretmenimle görüştü, ailemle görüştü. Ailem de destekledi, başladım.
Peki tepkisi nasıl oldu?
Ailemin tepkisi olumluydu. Lakin etraftan olumsuz tepkiler aldım tabii ki. Yani daha çok babama, işte kız çocuğu halter yapabilir mi, işte boyu kısa kalır gibi sözler aldık. Ama babam sağ olsun çok dinlemedi onları. Destekledi beni, o da destekledi. Öyle başladım. Zaten Karapınar'da yoktu yani halter şeyi, malzemeleri. Biz süpürge sopalarıyla başladık ilk teknik öğrenmeye.
Ondan sonra fitness malzemelerini aldık. Daha sonra maçlara katıldıkça federasyon temin etti. Abi ilk iki bin on dokuz yılında e, davet edildim. Maça gitmedim. Ama ardından iki bin yirmi birde bir daha davet aldım. iki bin yirmi ikide e, Yıldızlar Avrupa Şampiyonası'na gittim Pol- Polonya'ya. Dördüncü oldum orada da. Oradan geldikten sonra Bosna'ya gittik bir turnuvaya. iki bin yirmi beşte de Gençler Avrupa Şampiyonası'na katıldım. Beşinci oldum. Abi zaten Anadolu çocukları gerçekten çok yetenekli oluyorlar.
Sence?
Orada da Türk bayrağını dalgalandırmak, o, e, şanlı bayrağı yukarıya çekmek için her türlü yani mücadele veriyoruz. E, varsa imkanları bireysel sporlara yönelebilirler. E, yeteneklerini keşfedebilirler. Olmayı yani denesinler her türlü. Bireysel sporlara yönelebilirler.
Ve kız çocuğu olduğu için, ağır bir spor olduğu için korktuk ilk önce. Ama sonradan ki illaki başardı. Hani başaramayacak zannettik. Tepki aldık. Ee, kız çocuğu olduğu için çok tepki aldık. Ama şükür ki başardı.
Yani nasıl bir tepki aldınız?
Yani kız çocuğunun ağır sporda işi ne? Başka bir spor bulamadınız mı? Niye bunu seçtiniz? Kız çocuğu her yere gitmez. Yani o yönden çok tepki aldık.
Şu anda milli takımda ne hissediyorsunuz?
Çok şükür, çok şükür, çok gururluyuz. O yönden milli takım sporcusu oldu. Gururluyuz. Gerçekten bize bu gururu yaşattı, heyecanı yaşattı. Cuma günkü heyecanımız hele tabir başkaydı. Çok gururlu bir şey yani, iyi bir şey.